Fethiye Körfezi açıklarındaki Peksimet Adası yakınlarında 41 kaçağı taşıyan yatın kaptansız kayalıklara doğru seyrederken sürat motoruyla takip eden yatın sahibi Önder Saral tarafından durdurulduğu ortaya çıktı. Yatı bir haftalığına 3 erkek ve 4 kadına kiraladığını anlatan turizmci Önder Saral, 3 gün boyunca sürekli takip ettiğini söyledi. Tatilcilerin ilk günler rutin şekilde koyları gezdiğini belirten Saral şunları kaydetti.
Bunlar geceleri seyir yapıyorlardı. Yani akşam saat 8'den sonra çıkıyor, bir koya gidiyorlar mesela. Git tekrar geriye dönüyorlar falan. Tamamen şüphelendik. Hiç uyumadık 3 gün boyunca. İşte 3. günün sabahında, sabaha karşı o Çığlık koyunda tam şüpheli bir yer zaten. Daha önce duyumlar aldığımız bir yer. Ben bir gün önce de Sahil Güvenlik Komutanlığı'na müracaatta bulunmuştum. Göcek Sahil Güvenlik Komutanlığı'na. Takibe başlamıştık zaten. Sağ olsun onlar da çok yardımcı oldular. Bizi dediler her dakika arayabilirsin. Ben sabaha kadar cihazda takip ederek bilgisayarda gece 3. gün sabaha karşı 3.52'de cihazı kapattılar. Kapattıkları an hemen Sahil Güvenlik Komutanlığı'nı aradım. Cihazı, takip cihazını kapattılar komutanım. Yardımcı istiyorum dedim. Onlar da tamam hiç sorun yok. Bizim orada o bölgede teknemiz var. Hemen takibe çıkarlar dedi. Ve dediği gibi takip başladı.
Fethiye'nin dünya ünlü Yamaç Paraşütü Merkezi Babadağ'dan yılın 8 ayında paraşütle atlayanların sayısı geçen yıla göre 10.068 kişi artarak 48.596 kişiye ulaştı. Fethiye Güç Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Akif Arıcan, Babadağ'dan yapılan atlayış sayısının bu yıl rekor seviyeye çıkacağını tahmin ettiklerini söyledi. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nde kaydolmak için tatil yaptıkları Bodrum'dan kent merkezine gelen 4 üniversitelinin içinde bulunduğu otomobil, önüne çıkan köpeğe çarpmamak için direksiyonu kıran sürücünün kontrolünden çıkıp takla attı. Ters dönen otomobildeki 4 gencin şans eseri burnu bile kanamadı. Bodrum'da kıyılan nikahla oyuncu Bekir Aksoy'la manken Derya Çavuşoğlu dünya evine girdi. Çift akrabaları ve yakın dostlarının katıldığı törenle birlikteliklerini resmiyete taşıdı. Nikahın ardından düğün basına kapalı olarak gerçekleşti.